Eksik ve yanlış bilgiler tıpkı mikroplar gibi toplum içinde hızla yayılır. Özellikle de yeni teknolojiler ve sosyal medya kanalları bu kulaktan dolma ve hatalı bilgilerin yaygınlaşmasında büyük rol oynuyor. Siz de bize katılın. Kendimizin ve sevdiklerimizin iyiliği ve toplum sağlığı için eksik ve yanlış bilgilerin düzeltilmesinde, bilimsel ve doğru bilgilerin yaygınlaşmasında el birliğiyle çaba harcayalım. Birinci yanlış bilgi. Hipertansiyonum ailemden geliyor. Bu nedenle benim elimden bir şey gelmez. Hipertansiyona karşı yapabileceğim hiçbir şey yok. Yanlış bilgiyi düzeltelim. Hipertansiyon kalıtsal olabilir. Yani eğer anne babanızda ya da diğer yakın akrabalarınızda varsa sizde de hipertansiyon ortaya çıkma ihtimali söz konusu olabilir. Ancak buradan çıkacak sonuç çaresizlik ya da buna boyun eğme yönünde olamaz. Tükettiğiniz tuz miktarını azaltma, sağlıklı beslenme, kilo kontrolü ve egzersiz yapma gibi sağlıklı yaşam alışkanlıklarına sahip olmak çok önemli. Sağlıklı yaşam tarzını seçenlerde, ailesinde yüksek kan basıncı olsa bile hipertansiyon gelişiminin önlendiği araştırmalarla saptanmıştır. İkinci önemli nokta da şu: eğer yakın akrabalarınızda hipertansiyon varsa düzenli olarak kontrole gitmelisiniz. Unutmayın, hipertansiyon tedavisi olan bir sorundur. İkinci yanlış bilgi. Sofra tuzu kullanmayarak hem sodyum alımımı hem de kan basıncımı kontrol edebilirim. Yanlış bilgiyi düzeltelim. Tuzun ana maddesi olan sodyumun kan basıncını yükseltebildiğini araştırmalarla biliyoruz. Sofra tuzu da sodyumun önemli bir kaynağıdır. Ancak sodyum alımının kontrolünü sadece sofra tuzu kullanmayı azaltarak sağlayamayız. Neden mi? Çünkü tüketmekte olduğumuz sodyumun yüzde yetmiş beşten fazlasını işlenmiş hazır gıdalardan alıyoruz. Örneğin domates sosu, hazır çorbalar, konserve gıdalar, yemek çeşnileri, işlenmiş et ürünleri gibi. Yani sofra tuzunu azaltalım, gereksiz tuz kullanmayalım. Ayrıca bu saydığımız tarz gıdaları tüketirken de dikkatli olalım. Aldığımız gıdaların etiketini okumayı alışkanlık haline getirmeliyiz. Ambalaj ve etiket üzerinde soda, sodyum veya Na şeklinde yazılan maddelerin miktarlarına dikkat edelim. Gıdaların içeriğindeki sodyum miktarlarına da dikkat edelim. Bu tür gıdaların tüketimini de azaltmaya gayret edelim.
Üçüncü yanlış bilgi. Yemek yaparken sofra tuzu yerine sodyum içeriği düşük olan deniz tuzu veya kaya tuzu kullanıyorum. Yanlış bilgiyi düzeltelim. Konu tüketilecek sodyumun azaltılması olduğunda deniz tuzu veya kaya tuzu büyük bir fark yaratmaz. Bu tür tuzlardaki sodyum içeriği de sofra tuzuyla benzer orandadır. Bu nedenle kullandığımız tuz türünü değiştirmekten çok esas olarak tuz miktarını azaltmaya odaklanmalıyız. Dördüncü yanlış bilgi. Kendimi iyi hissediyorum ve hiçbir şikayetim yok. Bu nedenle hipertansiyonumun olduğunu düşünmüyorum. Yanlış bilgiyi düzeltelim. Aman dikkat! Hipertansiyon uzun yıllar boyunca herhangi bir belirti vermeksizin varlığını sürdürebilir. Eğer ölçmezsek saptayamayabiliriz. Bu durumda hipertansiyon sessizce zarar vermeye devam eder. Çok büyük nüfuslarla yapılan devasa araştırmalarda, örneğin A B D'de yaklaşık yüz üç milyon bireyde yapılan bir araştırmada şu önemli bulgu saptanmıştır. Bu bireylerin çoğunda hipertansiyon olmasına rağmen onlar bu tehlikeli sorunla birlikte yaşadıklarının farkında değildirler. Lütfen unutmayın, herhangi bir belirtinizin ya da şikayetinizin olmaması, hipertansiyonunuzun olmadığı anlamına gelmemektedir. Beşinci yanlış bilgi. Bazı yayınlarda alkol, mesela şarap içmenin kalbe iyi geldiğini okudum. Bu nedenle istediğim kadar alkol alabilirim. Yanlış bilgiyi düzeltelim. Aman dikkat! Ağır ve düzenli alkol kullanımı kan basıncını belirgin ölçüde arttırabilmektedir. Bu sürecin sonunda kalp yetmezliği, inme ve kalp atım düzensizliklerine neden olabilmektedir. Ayrıca aşırı alkol tüketimine bağlı olarak trigliserit gibi kan yağlarında aşırı yükselmeler olabilmektedir. Bu şekilde alkol kullanımı sağlıksız kilo alımına, obeziteye meydan verebilmektedir. Bunlar da kalp hastalığı riskini arttıran ciddi bir sorundur. Öte yandan aşırı ve düzenli alkol kullanımının farklı kanserlerin ortaya çıkmasında rolü bilinmektedir. Bunun ötesinde alkol bağımlılığının intihar ve kazalara meydan verdiği de bilimsel olarak tespit edilmiş bir gerçektir. Tüm bu nedenlerle alkol kullanılmamasını önemle öneriyoruz. Altıncı yanlış bilgi. Hipertansiyonum var. Her kontrole gittiğimde doktorum tarafından kan basıncı ölçümüm yapılıyor. Bu nedenle benim evde ölçüp kontrol etmeme gerek yok. Yanlış bilgiyi düzeltelim. Kan basıncı gün içinde ve farklı koşullarda değişkenlik gösterebiliyor.
Doktor kontrollerinde yapılan ölçümler kadar evde de ölçüm yapmanız ve ölçtüğünüz kan basıncı değerlerini kaydetmeniz çok önemli. Evde yapacağınız ölçümler, tedavinin etkinliğinin değerlendirilmesinde en önemli noktalardan biridir. Doktorunuz, tedavinizin uygunluğu ya da yeterliliğine hem kendi ölçümleri hem sizin ölçümlerinizi birlikte değerlendirerek karar verecektir. Evde yapacağınız kan basıncı ölçümlerini mümkün olduğunca her gün, günün aynı saatlerinde, örneğin sabah ve akşam belirli saatlerde yapmaya çalışın. Bu konuda doktorunuzun tavsiyelerini dikkate alın. Yedinci yanlış bilgi. Bana hipertansiyon teşhisi kondu ve tedaviye başlandı. Evde yaptığım ölçümlerde kan basıncı değerlerim şu anda normal seyrediyor. O nedenle artık ilaçlarımı kullanmama gerek kalmadı. Tedavimi bırakabilirim. Yanlış bilgiyi düzeltelim. Aman dikkat! Bu en sık yapılan hatalardan biridir. Hipertansiyon, hayat boyu sürebilen bir hastalıktır. Eğer hipertansiyon teşhisi kondu ve tedaviye başlandıysa bu tedavinin sürdürülmesi önemlidir. Kan basıncı değerlerinizin normal olması, hipertansiyonun iyileştiğine değil, tedavinizin başarıyla devam ettiğine bir işarettir. Doktorunuz değişiklik yapmadıkça tedavinizi sürekli ve düzenli olarak uygulamanız gerekmektedir. Sekizinci yanlış bilgi. Tedavimin etkinliğini arttırmak için bitkisel takviyeler kullanıyorum ve bunların herhangi bir zararının olduğunu düşünmüyorum. Yanlış bilgiyi düzeltelim. Bu konuda da mutlaka doktorunuzun değerlendirmelerine göre hareket etmelisiniz. Bitkisel takviyeler, kolesterol, hipertansiyon veya kalp ritim problemleri için kullanmakta olduğunuz ilaçlarla etkileşime girebilir. Mevcut sorunlarınızın derinleşmesine ya da şiddetlenmesine yol açabilir. Kullandığınız maddelerin bitkisel kökenli olması, onların zararsız olduğunu göstermez. Bu nedenlerle herhangi bir bitkisel takviye, vitamin almadan önce doktorunuza danışmanız gerekmektedir.